Yarın sekiz sekiz buçuk arası bir yerde kalkmayı planlıyorum. Amacımız altı buçukta uyanmak. Niye sekiz buçukta kalkıyorsun ki diyebilirsiniz. Şimdi yarın eğer az uyuma kısmını çok çok abartırsam büyük ihtimalle sonraki gün uykumu kontrol edemem. O yüzden hani bir üç dört saat uyuyayım yani. Çünkü yani iki saat uykuyla her şeyi halletmeye çalışırsam bir de yarın uyanık kalma kısmı var bunun ki en zor kısmı bence büyük ihtimalle yarın geceye kadar uyanık kalma olacak yani. Yarın uyanmak da en zor ikinci kısmı olabilir. İşte sekiz ile sekiz buçuk arasına çok böyle sağlıklı miktarda alarm kuracağım. Sonra bakalım nasıl olacak sabah. Yani büyük ihtimalle en zor kısımlarından biri olacak. İşte okuldan geldim, şimdi hızlıca bir durum özeti. Şu an bayağı yorgunum. Şu an gerçekten bayağı uykum var. Okulda ne kafein aldım ne işte enerji içeceği falan. İki kahve içeceğim büyük ihtimalle yani akşama kadar. Bel- belki ya birle geçiştirebilirsem birle geçiştirmeye çalışacağım ama şu an aşırı uykum var ve doğru düzgün hiçbir şey yemedim. Dur bir bakalım lan şey, mutfağa bir bakalım. Makarna falan yersem büyük ihtimalle direkt bayılırım. Ama ne yiyeceğimi de bilmiyorum ya. Bence herhangi bir şey yediğimde direkt bayılacağım yani. Öyle saat ona kadar geçirmeye çalışacağız. Şu an saat dört falan sabah. sekiz buçuk gibi falan çıkmıştım işte evden. Tam şeyi çekerken, videoyu çekerken bu arada şeyim geldi. Ayna geldi. Koskoca aynayı hiç kurasım yok ya. Boy aynası. Hey, yeni ayna. Böyle Instagram gibi kombin videosu çekip durmam yok mu böyle bu aynada? Öyle sen ne yapıyorsun oğlum? Birazcık zorlanmaya başladım. Biraz önce kedimi seveyim diye şurada hemen bir yatağa uzanıyor gibi oldum ama sadece sevmek için yani beş dakika falan neredeyse uyuyakalıyordum şu an. Uyumama üç buçuk saat falan var. Ve cidden bu kahveye ihtiyacım vardı. Böyle yemekten sonra özellikle bir ağırlık çöktü. Hani uzansam uyuyacağım cidden. O yüzden şöyle dizi izlerken kahve hakkımı kullanıyorum. An itibariyle bugünü başarılı bir ilk gün sayabiliriz. Bir tık istediğimden geç uyuyorum. Yarın bunun çok tersi bir gün olacak yani. Bugün sadece böyle kendimi hiç yormamaya ve uykuya direnmeye çalışmıştım. Yarın birazcık daha böyle bir papatya çayı almaya gideceğiz. Kendimi olabildiğince yoracağım falan. Ya uyumak için ne gerekiyorsa yaptığım bir gün olacak yarın. Ah, bugün uyumamak için ne gerekiyorsa <laughs> yaptığım bir gündü. Yarından sonra da cumartesi sabahına alarmsız bir şekilde altı buçukta kalkacağım.
Şimdi bir iyi bir kötü haber. Saat yedi kırk dört ama hani birazdan daha biraz önce kalktım hani. İyi haber uyandım. Kötü haber alarmla uyandım. Şimdi papatya çayı, papatya çayı. Bu, bu gece işimizi görecek bayağı büyük ihtimalle.
Born from the same branch and leaf, wild and free, living here in harmony. Don't you see? This is where you want to be. When you leave,
Her şeyin belli olacağı geceye geldik. Dur saat size söyleyeyim. Hatta tam göstereyim. yirmi iki sıfır altı. Uykum var mı? Var ama garanti almak için bir de papatya çayı yaptım kendime. Papatya çayını içip şöyle hemen bir on beş dakika içinde devrilmeyi düşünüyorum yani. Yani alarm falan kurmayacağım, sadece hani uyanır uyanmaz uyandığım saati göstereceğim size ve o kadar. Ah, challenge'ın da sonuna gelmiş olacağız gibi yani. Bakalım kaçta uyanacağım. Direkt sabah kaçta kalkarsam o yani. Bunu izlediğinizde umarım başarmışımdır. Sıcakmış. Şimdi kaçta kalktığımı görmeye hazır mısınız? yedi elli yedi. Bence hiç fena değil bu arada hani. Çünkü yani dokuz saat falan uyudum tahminen. Hani normalde çok çok dokuz saat uyuyan bir insan değilim. Hani herhalde birazcık da hani son iki günün yorgunluğuyla da birazcık fazla uyumuş olabilirim. dört buçuk beşte uyuyan birinden kendi kendime yedi buçukta kalkan birine dönüştüm iki günde yani hani. Bence başarılı sayabiliriz. Ama ne diyorsunuz hani sizce? <laughs> Sizce bir, bir gün daha devam etmeli miydi? Ama bence okeyiz yani burada. Ve bu journey'de beni takip eden, <laughs> beni izleyen herkese de çok sağ olun.